Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight.
Hey merhaba, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu izleyip beğeni atmayı unutmayınız. Haydi geçelim. Hey arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yine birlikte Ro World Zero çekiyoruz. Konuşamadım, yanımda iki tane misafir var. Merhaba misafirler.
Dış. Merhaba, ben Kral.
Sen?
Merhaba, ben Hasta Beşiktaşlı.
Bu çocuk da hasta Beşiktaşlı'dan bıktı.
Bir de Galatasaraylıysanız açıklamalar kısmında Galatasaraylıyım.
Beşiktaşlıysanız yorumlara Beşiktaşlıyız. Arkadaşlar isterseniz videomuza geçelim. İlk önce Bugün mü?
Bugün ne yapacağız şimdi? İzleyenlerimiz merak ediyordur.
Dün gör söylediğim gibi şey bu savaşa geçmiştik. Dün demiştim ikinci savaşı göstereceğim size nerede nasıl olduğunu demiştim. Şimdi oraya gidiyoruz ve göstereceğim nasıl bir şey olduğunu.
Çok merak ediyoruz.
Aynen.
Videomuza like atarsanız bunun üçüncü serisi gelecek.
Üçüncü serisi geleli.
Üçüncü serisi gelecek o zaman.
Evet, çok doğru bildin. Buraya giriyoruz. Buraya geldiğimiz an Allah yanlış yere geldim.
Okulların
Evet,
Arkadaşlar arka seslere pek kafa takmayın çünkü biz açık hava tiyatrosundayız.
Bebeğimiz var bir tane.
Fuck. Bu arkadaşlar pet. Ee, dün size gösterdiğim pet maalesef yanlışlıkla sattım.
Siz nasıl, nasıl bir şeysiniz?
Şu bir de bunu aldım. Şunu aldım, daha on yedi level.
Arkadaşlar niye bu kadar çok eşyamız var biliyor musunuz? Siz açıklamalara yazın.
Hile yaptığınız için
Peki şunu değiştirebilir miyiz?
Yo, hiç, gerçekten hiç, gerçekten hiç hile yapmadım.
Bunu giyebilir miyiz? Bunu açalım mı yani?
Ya bu daha yirmi level. Bu on level. Tamam göstereyim.
Çıktı, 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 öğretmen.
Bu videonun kaçıncı bölüm, kaçıncı bölümüne geldik bugün?
Tamam bunu alalım. beş. Şimdi arkadaşlar hemen savaşımıza girelim isterseniz. Find Party deyince ne oluyordu biliyorsunuz. Ee, arkadaş toplayıp giriyoruz savaşa. Bunlar toplayasına kadar
üç kişi oldu arkadaşlar.
Aynen. beş kişi olması lazım.
Evet, beş kişi de doluyor.
Birazcık
on sekiz saniye kaldı.
Aynen, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, dokuz,
on,
sekiz, yedi,
sekiz,
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Devam ki. Arkadaşlar bu biraz daha zor bir savaş.
Go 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 go.
O yüzden tavsiye etmem, hemen ölebiliriz.
Ad adınız niye Roblox'ta sonsuz duman koydunuz?
Çünkü ben sonsuz dumanım.
<laughs> Güzel espri.
Arkadaşlık Arkadaşlık isteği
Adamın dumanı hiç sönmüyor arkadaşlar.
<laughs> İçine bak diye.
atmak <laughs> Arkadaşlık isteği atmak isterseniz oyunda linkini açıklama kısmına veriyorum.
İki hem de. İki tane atacağız.
Bu oyunu oynamayı istiyorsanız da onu da açıklama kısmına atıyorum. Yanımdaki kral denen çocuğun, misafir çocuğun kanalı açılabilir, kanalı açılabilir. Onun da en son videomu atacağım bir gün açtığı zaman kanalına. Açıklama kısmına linkini atacağım. Oradan abone olabilirsiniz.
Ben size arkadaşlar.
Belki üçüncü misafirimiz de kanal açabilir değil mi?
Arkadaşlar ben size bir tane kanal önereceğim. Transfer Fısıltıları diye mükemmel bir kanal.
Mal telif yeriz. <laughs> Allah'ım ya.
Herkes öneriyor, ben de önereyim dedim. Çok güzel şeyler anlatıyor.
Herkes öneriyor, bize ne öneriyor?
Arkadaşlar bizim bilgisayarımız Please. Ama oyuncu kasası.
Evet, kasayı gösterebilsek size şu anda tir tir titriyor böyle.
Please değil, Asus.
Bunu demiyorum ben, bunu diyorum.
Sesini duyuyor musunuz?
Monitörü. Şimdi buradan zıplıyoruz.
Oo, hava geliyor.
Arkadaşlar şu an kavga çıktı.
Allah belanızı versin. <laughs> Evet.
Komedi kanalı olabilir belki. Komedi olabilir arkadaşlar.
Bam. Şimdi size bir taktik göstereceğim.
Senin yanındaki video çektiğin kişinin adı ne?
Hangi?
Öbür arkadaşının.
He. Onun adı da şey, Usta.
Usta! Usta!
Usta, buradan selam gönderiyorum. Onun da e, akrabalarından biri dıt oldu. Anladınız siz.
Virüs yakalandı demek istiyor yani.
Aynen. O yüzden karantinada o pek gelemiyor videolara. O yüzden anladınız.
Önceden çok beğenmişsiniz ve en en son onunla çekilen.
Arkadaşlar bu videolara like atarsanız ama dislike atmayın, atmayın ki belki bu Minecraft'ta olabilir.
<laughs> Evet.
Evet, Minecraft'a çevirmeyi düşünüyoruz biraz biraz.
Ee, abonelerimiz, beğenilerimiz artarsa evet, Brawl Stars daha çok çekebiliriz.
Ya da Brawl Stars'da olabilir arkadaşlar. Brawl Stars'da en iyisiyiz.
P U B G çekmeyi düşünüyor musun?
P U B G.
Arkadaşlar
Arkadaşlar P U B G atıyoruz.
Arkadaşlar biz dışarıda olduğumuz için başka bir yer, başka bir yerde birileri bağırıyor şu an. Biz şu an buna bir telefondan giriyoruz.
Evet.
telefondan değil bilgisayardan.
Ay, laptop'tan, laptop'tan giriyoruz arkadaşlar.
O kadar çok laptop var ki hangi laptop'tan girsek kararsız değiliz.
Evet. Başka yerde olduğumuzdan zenginiz baba.
Arkadaşlar görüyorsunuz bir tane kız var, abisine bağırıyor.
Aynen.
İşte deli biraz. Tutamıyoruz.
Deli Mehmet abi, deli Şahin.
Siz duymuyorsunuz onu.
Orası.
Oraya biz şey yapabiliriz arkadaşlar.
Orayı biz keseceğiz değil mi Şahin abi?
Buraya keselim.
Evet, keseceğiz.
Keseceğiz biz orayı, sıkıntı yok.
Ya da sesine bir dıt yapalım.
Dı.
Arkadaşlar burayı kesiyoruz. Ya da kesmeyebiliriz belki ses.
Bir, bir önceki videoyu izlemek istiyorsanız sağdaki linke tıklayarak oradan da izleyebilirsiniz bir önceki
Arkadaşlar kesmeyi bilmiyoruz çünkü.
Evet, şu anda burada çekilişlere çekilişlerin başlamasına az kaldı yazıyor.
videoyu.
Çekilişlere katılmak için abone olup bildirimleri açıp bütün videolarımıza beğeni atın.
Yüz like.
Yorumlara da videolarınız çok güzel olmuş yazarsanız çekilişe ilk katılırsınız.
Neler dağıtacaksın çekilişte?
Robux ve Robux eşyaları.
Neler mi? Roblox Robux'u veya eşya atacağım.
Roblox.
Onlar bana özel özelden şey yazacaklar Instagram'dan.
Instagram'dan. Arkadaşlar açık hava tiyatrosu şu anda bozdu iyice.
Duyulmuyordur o, duyulmuyordur. Ya duyuluyordur ya da duyulmuyordur, bilmiyorum. Orayı keseriz artık, yapacak bir şey yok. Çok pardon arkadaşlar.
Enes Batur kanalımızı izliyorsan senden lütfen bir, bir sürü katılımcılara lütfen bize abone olmalarını söyle, tamam mı?
Çekilişler daha hızlı başlar.
Arkadaşlar bu videonun altıncı altı kısmı gelmesini istiyorsanız en az yirmi tane like bekliyoruz.
Arkadaşlar dördüncü kuzenimiz de geldi.
Evet arkadaşlar.
Şu buradan, bu da değil arkadaşlar.
Melih.
Bu takma adı. Asıl Roblox'ta ismi
Kral M B T.
Kral Kral Ada.
Hepimizin ismini ben size söyleyeyim.
Biliyorsun.
Buradaki ilk kişi Mehmet Berkan, Şahin Ege, Yusuf Eren, Melih Berat.
Bulem.
<laughs>
Ya video çekiyorum.
Arkadaşlar ses duyulmuyor onlarda. Çünkü ben arka sesi kapatıyorum.
Ye, yeni yeni bir bir şarkı üzerinde biz çalışıyoruz şu anda.
Onu ben size söyleyeyim. Oha. Oha.
Şarkının ilk başını biz size dinletelim mi?
Dinletmeyelim.
Dinletelim. Güzel bir şarkı hazırlıyoruz.
Olmasın arkadaşlar gördünüz mü?
Arkadaşlar olağanüstü şeyler buldum.
Ne yapıyorum ben?
Ah gözümüze geldi.
Yapacağım. Videonun sahibi biziz şu anda.
Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırmak istiyoruz.
Arkadaşlar bizim bir Alegoleş diye bir şeyimiz vardı bizim.
Çünkü çok ses gelmeye başladı. Öbürkü
Böyle yapıyoruz. Yapıyoruz biz böyle.
Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Teşekkürler videomuzu izlediğiniz için.
Hepinize görüşürüz.
Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Bay bay. En az yirmi like.
kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açıp videolarımızı izleyip beğeni atmayı unutmayınız.
Virüse sakın.
Kendinize
Virüslerde buna bakın lütfen.
İyi bakın.
iyi bakınız.
yirmi like bekliyoruz. yirmi like.
Go go.
En az bir milyon abone olacağız.
Gitmeden önce size bir şey göstermek istiyorum.
Teleport çubuğunu göstereceğiz.
Hayır.
Ölüm.
Arkadaşlar şimdi görüşmek üzere.